Hepinize merhaba. Bugünkü konuğumuz ekonomist Selçuk Geçer. Selçuk, hoş geldin.
Hoş bulduk Ali.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Amerika Birleşik Devletleri'nde, A B D'de enflasyonu bin dokuz yüz seksen ikiden itibaren ki yaklaşık en yüksek oran yüzde yedi olarak açıkladı ve faiz arttıracak görülen. Bunun dünya piyasalarına yansıması ve Türkiye'ye yansıması ne olur Selçuk?
Enflasyon rakamı <laughs> açıklandı. Hepimiz böyle bir Fed'e takılmış durumdayız. Enflasyon rakamları açıklandı. Enflasyon rakamları e, yirmi, otuz dokuz yılın, hatta belki kırk yılın en yüksek değerine ulaşmış durumda. E, bin dokuz yüz seksen, seksen bir, e, efendim?
seksen iki yedi nokta bir. seksen iki yedi nokta iki pardon.
E, seksen iki, evet, yedi no, evet, ondan sonraki en yükseği bu.
bin dokuz yüz seksen ikide yedi nokta iki.
Bu ondan sonraki en yükseği. otuz dokuz yılın en yüksek rakamı gelmiş durumda. Sıkıntılı abi, zaten bekliyorduk. Yani piyasaların da genel beklentisi bu yöndeydi. yüzde yedinin altında gelmeyeceği yönündeydi. Ama belki bir sürpriz olur. yüzde altı nokta sekiz, altı nokta dokuz, belki altı nokta yedi gelebilir diye bir beklenti de vardı. Ama ortalama tahmin yüzde yedi, yüzde yedi nokta bir civarında geziyordu. Çok riskli bir şey tabii bu. Çok yüksek bir enflasyondan bahsediyoruz. Keza Avrupa'da da çok yüksek enflasyon geldi. Ve e, bu artık merkez bankalarının faiz artırımından kaçamayacağını bize gösteriyor. Merkez bankaları büyük ihtimalle arka arkaya faiz arttırım sürecini başlatacak. F E D ilk fitili ateşleyebilir, öyle görünüyor. yirmi beş yirmi altı Aralık tarihleri şimdi kritik hale geldi. yirmi beş yirmi altı Aralık tarihine kadar da bir beklenti oluşturulacak piyasada. Yüksek ihtimal şahin bir karar verilecek. Şimdi F E D başkanları da dahil olmak üzere üç faiz arttırımından bahsediyorlar ama çok çok yüksek ihtimal dört faiz arttırımı gerçekleştirilip küçük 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 o hedefe doğru yaklaştırılacak. Daha doğrusu bir buluşma noktası var, oraya doğru yaklaştırılmaya çalışacaklar. Yani faizi yukarıya çekecekler, enflasyonu dengelemeye çalışacaklar. Faizi yukarıya çekecekler, enflasyonu biraz daha aşağı indirmeye çalışacaklar. Bana göre yüzde dört, yüzde beş civarında da buluşturacak. Sonrasında da mümkün olduğunca enflasyonu aşağı iterek e, faizi bir süre sabit tutacaklar. E, reel faizi pozitife geçirecekler. Bir süre sonra da işte enflasyon istedikleri noktaya geldikten sonra faiz indirimlerine başlayacaklar. E, bu arada tabii gelişmekte olan ülkelerin işi zor. Yani gelişmekte olan ülkeler başta Türkiye olmak üzere para birimlerinde ciddi değer kayıpları olacak. E, ciddi para çıkışları olacak. Kimileri şey diyor, yani tamam bu beklenti satın alındı artık bir şey olmaz, yani gelişmekte olan ülkelerin para birimleri değer kaybetmez falan diyenler de var ama öyle değil tablo. Hala arada ciddi bir enflasyon farkı olacağı için bunu dengelemek adına gelişmekte olan ülkelerdeki para çıkışı büyük ihtimalle Amerika'daki tahvil piyasasına, hisse senedi, hisse senedi piyasasına falan kaçmaya başlayacak.
E, bu sadece Türkiye'ye özel değil bu arada. Her yerde olacak ama Türkiye'nin kırılganlıkları daha fazla olduğu için etkileri de daha fazla olacak. Öyle görünüyor.
Şimdi <clears throat> benim bilmediğim ve anlamadığım bir şey var. Dün akşam Hamza ile Hamza Yardımcıoğlu ile konuşurken de dikkatimi çekti. Biliyorsunuz Erdoğan'ın bu özellikle enflasyon altındaki faiz uygulamasına yönelik bir itiraz var.
Hı
Türkiye'den ekonomiyi bilmediğine yönelik olarak eğer bir ülkede enflasyon fa- fazlaysa faiz onun üzerinde olur diye. Şimdi A B D'de eğer enflasyon yüzde yedi nokta açık olarak açıklandıysa, faiz de sıfır nokta yirmi beş ise faizi sonuçta yedi nokta küsür yapmayacaklar.
hı.
E yine enflasyonun altında A B D'de. Bu anlamda ben diyorum ki ya Erdoğan ne kadar haklıymış diye bir şey oluyor. Burayı anlamıyorum Selçuk. Yani bir ekonomist değilim ben. Yani genellikle siyasi analizler yapıyorum. Ama nedir bu? Yani benim anlayamadığım ama senin izah edebileceğin durum ne burada?
Basit, Amerika uzun zamandır e, faiz oranlarını değiştirmiyor ki zaten. Faiz oranlarını sabit tutuyor. E, orada enflasyonu beklediler. Enflasyon belki bir şekilde kendi kendine düşer mi? Bu geçici mi değil mi? Bunu tarttılar, biçtiler. Şimdi enflasyona karşı faizleri ufak ufak arttırmaya başlayacaklar. Yani bir anda zaten Amerika'dan yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş, yüzde yedi, yüzde onluk bir faiz artışı beklememek gerekiyor. Bir. İkincisi, Amerika'daki ekonomi ile Türkiye'deki ekonomi aynı değil ki. <laughs> Yani Amerika'nın bugün dolar ihtiyacı mı var? Ya da Amerika'nın üretim problemi mi var? İşsizlik sorunu mu var? Amerika işsizlik sorununu çözmüş durumda. Ee, işsizlik maaşı başvuruları her perşembe günü açıklanıyor. Neredeyse bir, bir milyon yüz bine falan vurmuştu Amerika'da bu pandemi döneminde. O rakamlar şimdi yüz binlere kadar geri gelmiş durumda. Yani adamlar ciddi bir istihdam yarattılar, işsizlik sorunlarını çözdüler. Hatta Amerika'da bir iş fazlası var, öyle söyleyeyim sana. Yani e, aran iş açığı var, evet öyle söyleyelim.
Açıyor, iş açığı var.
E, dolayısıyla Amerika'nın şu andaki tek derdi artık enflasyon haline geldi. E, piyasayı da çok fazla kitlemeden, piyasayı da bozmadan ufak ufak enflasyonu yukarıya doğru, pardon faizi yukarıya doğru çıkartıp enflasyonu kontrol altına alacaklar. Yani ufak ufak piyasadan para çekecekler. Varlık alımlarını azaltacaklar. Bu arada bütçe daraltmasına gidecekler falan. E, bütün bunlar Amerika'daki ekonomiye uygun bir tavır şu anda. Ama Türkiye'deki gerçekler bunu yansıtmıyor. Yani Türkiye'ye bakıyorsunuz, bir on dokuza çıkarttılar, bir sekize indirdiler, şimdi tekrar düşürmeye çalışıyorlar. Yarın öbür gün tekrar yukarıya çekecekler. Piyasada bir dalgalanma var. E, öbür taraftan ödemeler dengesi problemim var. İşsizlik sorunun devam ediyor. E, cari açığın almış başını gidiyor. Bütçe açığın zaten kontrolden çıkmış. E, bir yandan da hayat pahalılığı var. Yani Amerika'da tamam enflasyon yüzde yedi oldu ama gelir düzeyi yüzde yedinin üzerinde olduğu için vatandaş ezilmiyor bunun karşılığında. Dolayısıyla yani şimdi sen Amerika'daki ekonomiyle Türkiye'deki ekonomiyi zaten kıyaslayamazsın. E, öbür taraftan Dua edelim zaten Amerika bir anda yüzde yedi, yüzde sekizlik bir faiz arttırımı yapmasın. Yaparsa bizim canımız okunur. Adamlar biraz da bizi düşünüyor. Yani gelişmekte olan ülkelerin ekonomilerini darmadağın etmemek için. Düşünsene abi, şimdi sen negatif ortamda yirmi iki baz puanlık, yirmi iki puanlık bir faiz veriyorsun. Yani negatif faiz veriyorsun. Adam bir anda yüzde yedi yükseltirse hurra, herkes koşa koşa Amerika'ya gider. Pozitif faiz ya da sıfır faize ulaşabilmek için. Dolar faizi abi bu. Şaka maka değil yani yüzde yedi. Dolayısıyla hani ikisi arasında çok büyük fark var. Çok büyük bir uçurum var. Ee, buradan bir de şöyle bir ekleme yapayım. E, o zaman Rusya niye faizleri arttırıyor? Arjantin niye faizleri arttırıyor? O zaman Bulgaristan, Romanya niye faizleri arttırıyor? Peru niye faizleri arttırıyor? Bütün dünya faizleri arttırıyor kardeşim. Ha diyeceksin ki bizim faizler zaten yüksek değil mi?
Yüksek.
Ha, o konuda haklısın. yüzde on dört seviyesinde bir faiz var. Ama şu anda senin enflasyonunda yüzde otuz altı olduğunu unutmayacaksın. Arada yüzde yirmi iki çıplak fark.
Bence şu anda yüzde kırk olduğunu düşünüyorum açıklandığı tarihten itibaren de.
Enflasyonun mu?
Evet. Yani resmi TÜİK
Ya bana göre de bana göre de öyle. Yani Ocak enflasyonu, bu açıklanan Aralık enflasyonuydu. Ocak enflasyonu zaten büyük ihtimalle yüzde kırkın üzerine çıkacak. Sonra da beş on beş on gidecek yani.